Evet, sizi arayacak mı diye bir açılım gerçekleştirelim. Çıkan kartlarınıza göre yorumluyorum. Yorumlamalar %100 kesinlik içermez. Bu bilinçli videolarımı izlerseniz sevinirim. Evet. Sizinle bozulan ilişkisini düzeltmek için sizi 3 gün 2 hafta, 3-2, 3-2-6 zaman dilimi içerisinde arayabilir. Çünkü burada ikilemde kaldığı her durum neyse o duruma karşı kendi egosunu böyle baskın göstermeye çalışıyor. Seçim yapmak zorunda bırakılmış olabilir. İki durum iki kişi arasında sıkışıp kaldığı için tam olarak ne yapacağını kestiremiyor. Ve bu yüzden de geri çekilmiş olabilir anlık olarak. Ama burada tekrar sizinle bozulan ilişkisini düzeltmek için size adımı olabilir, sizi arayabilir. Lakin duygu ve düşüncelerinde dürüst davranmadığı için, samimi olmadığı için bu kişiye mesafe koymanız tamamen sizin elinizde diyor. Çünkü bu kişi için dürüst olmadığını, yalan konuştuğunu ve hırsız olduğunu veya bir şekilde sizi dolandırmak için tekrar sizinle bir araya gelmek istediğiyle ilgili kart çıktı yani. Maça yedim. Ondan sonracığıma bu kişinin hedefinde parasal anlamda kendisini yükseltmek var. Yani para kaybetmekten ve parasız kalmaktan aşırı korkan bir insan ve bu yüzden de ilişkileri hep parasal konularda şekil alıyor. Yani kimseye para vermek istemiyor ama para isteyen bir yapıda. Sabit olduğunu, inatçı olduğunu ve bu konuda kendince gurur yaptığını ve işine geldiği gibi davrandığını söyleyebiliriz. Sonracığıma bu kişi size gelip önce size nabzınızı yoklayıp ona istediğiniz, onun istediği tarzda sizin adımını gözlemleyip inceleyip ona göre hareket edebilir. Yani bu kişi aslında sizden gelecek bir sinyali kovalıyor diyebiliriz. Ona karşı hala öfkeli misiniz, tepkili misiniz, ne tür bir enerjidesiniz tam olarak kestiremediği için önce bir yem atıp, zarf atıp bir şekilde Sizin ona karşı duymuş olduğunuz durumu analiz edebilir ve bu doğrultuda şekil alabilir. Buna göre yol çizebilir. Burada sizi seviyormuş gibi, sizi özlüyormuş gibi veya yapmış olduğu eylemlerden dolayı pişmanlık güdüyormuş gibi hareketler sergilese de bu duruma kanmamanız gerektiğini söylüyor kartlar. Çünkü burada maça 7 de var. Yani duygu ve düşüncesinde samimi olmadığı için, yalancı bir pislik olduğu için size gelişinde hep bir menfaat içeriyor. Bunu söyleyebilirim. Yani ben açıkçası parasının bittiğini, borçlandığını, başının belada olduğu için size geleceğinizi düşünüyorum. Yani sizi sevdiğinden size gelmiyor da işi düşüyor, parası bitiyor ya da kendisine işte borçlandırmış ya da parasal anlamda sıkıntı yaşadığı için ya da boşlukta kaldığı için gelebileceğini düşünüyorum şahsen ben öyle. Şimdi burada Karo 10 gelmiş. Kendisi size bir çatı altında olma teklifiyle gelebilir. Size duymak istediklerinizi belli bir zamana kadar söyleyebilir. İşte değişebilirim, düzelebilirim, istediğin gibi birisine dönüşebilirim deyip tekrar sizi kandırabilir. Tekrar sizi yarı yolda bırakabilir. Bu kişinin ağzından çıkan tek bir kelimeye bile inanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü yalancı bir insan. İşine geldiği gibi davranıyor ve işine geldiği gibi davrandığı için ne kadar pişmanlık ayağa çekse de, ne kadar üzgünüm dese de samimi olduğunu düşünmüyorum. Sizi de sevdiğine de inanmıyorum. Ondan sonracığıma. Bakın gördünüz mü? Özlüyorum, arzuluyorum. Yersen tabii. Ondan sonracığıma benim için aslında doğru bir insanmışsın diyor. İşte seni kaybedince değerini anladım, hırs yaptım. Bu durum bende takıntılı bir hal oluşturdu. Senin tarafından egomun zedelendiğini hissediyorum. Beni kırdın. Halbuki kendisi sizi kırdı ve üzdü. Ama kırılan kendisiymiş gibi lanse etti, gösterdi. Yani hem suçlu hem de güçlü olduğunu düşünüyorum. Yani size hakaret eden veya sizi dolandıran veya sizi yarı yolda bırakan bu şahıs sanki siz ona hakaret etmişsiniz gibi, sanki siz onu dolandırmışsınız gibi, sanki siz ona yalan söylemişsiniz gibi ters köşe yapıp sizde vicdan ve merhamet uyandırmaya çalışıp sizi manipüle etmeye çalışıyor. Yani suçu sizin üstüne atarak, sizi de suçlu gibi görerek kendisini kandırdığı gibi sizi de bu duruma, bu düşünceye inandırmaya çalışıyor. Yani bu kişi kendi yalanlarına belli bir zaman sonra kendi zihnindeki o seslere Kulak asıyor. Yani o sesler onu yönlendiriyor, iç sesleri. Ve bu yüzden de hani bu kişinin şizofrenik hareketleri altında bu kişinin normal bir insan olmadığı kanaatine varabilirsiniz. Yani sen ne saçmalıyorsun be? Sen beni aldatmadın mı? Sen beni dolandırmadın mı? Sen beni yarı yolda bırakmadın mı? Gibi tepkiler verebilirsiniz haklı olarak. Çünkü bu kişi vicdanını rahatlatmak için kendisine bir suçlu arıyor. Asıl suçlu kendisi olduğu için ve kurban psikolojisinden bir türlü çıkamadığı için kendi hatalarını görmezden gelip sizin hatalarını bulup size saldırarak, sizi suçlu görerek kendi vicdanını rahatlatmaya çalışıyor. Kendi yanlışlarını görmezden gelerek kendisinin sizin için doğru bir hareket içerisinde olduğunu inandırmaya çalışıyor. Yani kendi yalanlarına kendisi de inanıyor ve inandığı için de sizi kendi yalanlarına inandırmak için bir girişimde bulunabilir. Bakın bu kişinin iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. İntikam almak için sizi yoklamaya gelebilir. Şöyle bir durum olmuştur. Siz hayatınıza yeni bir insan almışsınızdır. Yeni bir insanla flörtleştiğinizi duymuştur. Bundan ötürü gelip siz hayatınıza devam ediyorsunuz ya, ya da onsuz da mutlu olduğunu gösteriyorsunuz ya, oradan buradan sosyal medyadan. Bunu kaldıramayıp bunu bir ego haline getirip, takıntı haline getirip sizden intikam almak için kendisini size hatırlatıp kendinizi bok gibi hissetmenize neden olabilir. Kafanızı karıştırmaya çalışabilir. Yani bu kişinin size gelişindeki alametin iyi olduğunu düşünmüyorum. İntikam almak için olabilir. Kendisini hatırlatmasının altında kafa karışıklığı yaratmak olabilir. Sizin bütün inşa etmeye çalıştığınız sistemin içine sıçmaya çalışabilir. Bu yüzden bu OE'lere müsaade etmeyeceksiniz. Engellediyseniz engelini kaldırmayacaksınız. İletişime geçiyorsa görmezden geleceksiniz. Konuşmayacaksınız, muhatap olmayacaksınız. Bu kişi tekrar sizinle birlikte olmak için bir çözüm teklifinde bulunabilir. Sizinle anlaşmak, sizinle uyumlu olmak istiyor aslında. Hatta size gerçekten aşık olduğunu, gerçekten sizi sevdiğini, gerçekten sizi özlediğini, gerçekten yapmış olduğu yanlışlardan dolayı pişmanmış gibi davranabilir. İnanmayın. Çünkü samimi olduğunu düşünmüyorum.
Çünkü bakın gördüğünüz gibi bu kişi kendisinden başka kimseyi düşünmeyen, kendi çıkarlarını ön planda tutan manipülatif bir insan, narsist bir insan. Narsistler kurbanları onu unuttuğu zaman kendilerine hatırlatmayı iyi bilirler. Ya bu kadın ya da bu erkek beni nasıl unutabilir? Egosuyla hareket ediyor bu şerefsizler. Anlatabildim mi? Siz hayatınıza devam ettiğinizde, onsuz da mutlu olduğunuzda, dik durduğunuzda bunlar göt gibi kalıyorlar ortalıklarda. Anlatabildim mi? Zaten asıl problem kendileri olduğu için sizin dışında başka insanlarla yeni ilişki girişiminde zaten bulunacaklar. Anladın mı? Yeni ilişki girişiminde bulunduktan sonra asıl problem kendileri olduğu için, kendileri orospu çocuğu olduğu için zaten yeni ilişkilerinde de bunun ağzına sıçılacak. Yine sevilmeyecek, yine dışlanan taraf olacak. Bakın, kiminle ilişki yaşarsanız yaşayın. Problemin asıl kaynağı kimse, ilişki sonrası yeni insanlarla tanışma girişiminde bulunsa bile başarısız olacak. Yani sizi mutsuz eden bu şahıs başka insanlarla ilişki kurduğunda onu da mutsuz edecektir. Anlatabildim mi? Çünkü kendisi mutsuz. Kendisi enerji vampiri. Ve bu yüzden de bu kişinin kaybı sizin lehinize gerçekleşiyor. Bu kişinin hayatınızda olmaması sizin lehinize gerçekleşiyor. Yani bu kişinin kaybı size kazanç getirir. Yani bu kişi hayatınızdan gittikten sonra siz daha fazla güçlenebilir, daha fazla özgüvenli olabilir, daha fazla dik durabilir veya dik durduğunuzu görebildiğiniz ya da şahit olduğunuz anlamına gelebilir. Yani ilişki içinde belki de sizden ne kadar şeyler götürdüğünün farkında olamıyor biliyorsunuz. Ama kendi hayatınıza odaklandığınızda, bu kişinin sizin hayatınızdan siktir olup gittiğinde, bunu gördüğünüzde aslında sizin kendi başınıza yetebildiğini, onsuz da çok güzel kendinizi idare edebildiğinizi, aslında ona ihtiyacınızın olmadığını her koşulda anlıyorsunuz, uyanışa geçiyorsunuz. Yani her köpek geri dönmek için kapıyı yoklayacak burada. Bu köpeğiniz siz hayatınıza devam ettiğiniz için, onu da unuttuğunuz için, daha doğrusu unutmuyorsunuz da zihninizde hala yapmış olduğu her türlü kahpelik unutmuyorsunuz. Kimse unutmaz zaten. Sadece unutmuş gibi davranır veya bu duruma, bu sürece alışır. Görmezden gelir ya da görmezden gelmeye çalışır. Kısacası burada sizi 3 gün, 6 gün, 3 hafta, 6 hafta içerisinde Arayacağını söylüyor. Bir şekilde iletişime geçeceğini, kendisini hatırlatacağını, pişmanımlarda, özledimlerde de yanlış yaptığımın farkındayım da bilmem de tekrar deneyelim mi, şansla verelim mi? Siktir git oradan. Fuck you diyeceksin, fuck off diyeceksin, bu kadar. Şimdi tekrar şans verirsem, tekrar şans vermek yine senin elinde. Bu köpek yine gelecek sana. Tekrar şans verebilirsin. Bu senin ilişkin. Tabii ki karışmam. Ama sonuçta kişi aynı kişi. Sen de aynı kişi kalırsan, aynı hataları tekrarlarsanız farklı bir sonuç olmaz. 2 çarpı 2 4'tür. 2 çarpı 2'yi 5 yapmaya çalışmayın. Olmayacak. Yani aldatan bir insan kötü alışkanlıklarının farkındadır. Kötü alışkanlıklarının farkında olan bu insan kendi kötü alışkanlıklarını kontrol altına alamadığı için, otokontrolü sağlayamadığı için zaten kendi yanlışının kurbanı oluyor. Farkında değil misiniz? Sonuçta herkes kendi egosunun, kendi cehaletinin, kendi gafletinin kurbanı değil mi? Hepimizin içinde bir ego var, hepimizin içinde bir şeytani bir aura var. Yanlışlarımız var, kibrimiz var, gururumuz var, bencilce tavırlarımız var, bireysel yaklaşımlarımız var. Bizim bu bencilliklerimiz, bireysel yaklaşımlarımız zaten ya da çıkarcı yaklaşımlarımız bizim hayatımızı zorlaştırmıyor mu? Yani bu kişi alkol kullandığı zaman ya da sigara tükettiğinde yanlış bir eylem olduğunun farkında ya da bir zina yaptığında, bir aldattığında ya da yalan söylediğinde ya da dolandırdığında ya da kötü bir alışkanlık edindiğinde bunların kötü bir şeyler olduğunun farkında, kendi başını yakacağının da farkında, polisinin peşinde olacağının da farkında. Yanlış yaptığının farkında olan her insan diken üstünde hisseder. Anladın mı? Anlatabildim mi? Bunlar sizi kendi hayatına göre kıyaslıyor. Sizin yanlış bir insan olmadığınızın farkında. Çünkü siz bu kişiye iyi niyetle yaklaşmışsınız. Yardım etmişsiniz. Düştüğü yerden kaldırmak istemişsiniz. Destek olmuşsunuz. Baston olmuşsunuz. Bu da vefasız ve piç kurusu olduğu için sizin iyi niyetinizi kullanmış oluyor. Yani durum bundan ibaret. Kısacası bu kişinin size ihtiyacı var. Sizin ona ihtiyacınız yok. Eğer ben işte yeterince akıllanmadım, işte daha fazla sikilmek istiyorum diyorsanız bu kişiye tekrardan şans verebilirsiniz. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Bir daha şans versem Eğer değişmişse veya değişmiş gibi davranıyorsa veya gerçekten yapmış olduğu eylemlerden dolayı pişman olduğunu, samimi olduğunu hissediyorsanız derinlerde, o zaman kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ama tekrar aynı kişi, aynı huylara, aynı hareketlere devam ediyorsa bu zaten ilişki yürümeyecek. Anlatabildim mi? Yani ilişkideki sorunlarınızı çözüme kavuşturmadığınız sürece ne zaman geçerse geçsin, ne kadar zaman geçerse geçsin, yine aynı kişiyle rastlaştığınızda, tekrar iletişime geçtiğinizde aynı sorunları çözmediğiniz için o sorunlar tekrar hortlayacak. O sorunlar tekrar hortladığı gibi tekrar patlayacaksınız.